Um, strange game, first half, lot of stops, start, injuries. Uh, there was no rhythm, no flow. But also I thought our players had the, showed the right mentality, attitude, intention, working hard, running, trying, and we got two goals. Uh, but when they scored just before halftime, it's always gonna be a little bit nervy. And Ersin made a very good save just on when it was two one. But after that, uh, when Ciro scored three one, we felt comfortable, and we, of course, we could have scored two and three and four goals more in the game, but still, they, they made it a good game.
Garip bir maç oldu bugün. E, çünkü oyun maçın başında çok fazla durdu. Sakatlıklar yüzünden e, çok fazla durdu, başladı, durdu, başladı. Bu yüzden oyunun akışını tam sağlayamadık ve oyun ritmini yakalayamadık diyebilirim. Ama oyuncularımızın gösterdiği tutum, mentalite, niyet, savaşma arzusu, sürekli koşmaları gerçekten iyiydi. Bunu gösterdiler. İki gol attık ilk yarı biliyorsunuz. İlk yarı biterken rakibimizin e, skoru iki bire getirmesinden sonra ikinci yarıda da e, biraz gerginlikte yaşadık aslında. Biraz da gergin oldu bu iki bir yüzünden. E, o süreçte Ersin'in çok harika bir kurtarışı var. Ve devamında Ciro üçüncü golü atınca e, bir anlamda bizim, iç, bizim için maç rahatladı. iki üç dört gol daha atabilirdik. E, genel olarak iyi bir e, maç çıkardığımızı söyleyebilirim.
Yellow card.
Sarı kart size, telefonu susturmadığınız için.
Evet. Telefonları sessiz alıp telefon konuşması da yapmayalım.
How many yellow cards before suspension?
Buyurun.
I don't know.
Ne kadar daha sarı kart bakalım cezadan önce.
Ali Aydın, T V Spor. Ee, bugün e, Sayın Başkan Serdal Adalı Genel Kurul'dan üç yıllığına tekrar görev
Mister President Serdal Adalı, he is elected
Yep.
aldı.
for three years.
Ve bugün kendisiyle T V Bu Spor'da yaptığımız canlı yayında özellikle kendisine herkesin merak ettiği forvet transferini sordum.
And now T V Sport made an interview with him. I, I asked to him about striker signing that nobody wants to know.
E, tartışılmayacak bir isim olacağını söyledi ancak en önemlisi de şunu söyledi.
He said a name that nobody can discuss, an important name we're gonna bring.
Sizinle yaptığı toplantılar sonrasında hocam, hocamız, ekibimiz kimi isterse biz de gidip
He said he made many, many meetings with you.
Hmm.
He said whoever our coach wants, we're gonna bring him, he said.
transfer edeceğiz dedi. E, neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
So what do you wanna say about it?
<laughs> Erling Haaland. <laughs> uh, you know, we are looking um, around what are the options. Uh, Ciro has been so professional today, scored again. So, of course, he's our player. Uh, and if we create chances for Ciro, he will score goals. So it's also up to the team to score, uh, create more chances. So let's see. We have three more games. We still work in the market. Um, Ciro is still playing and training really well. So let's see what happens. He's uh, a very good human being, very good professional, and a good leader in our team.
Erling Haaland'ı istiyorum. Ee, bizim çok seçeneğimiz var, şaka bir yana. Çok fazla seçeneğe bakıyoruz. Ee, Ciro aynı zamanda çok profesyonel bir oyuncu. Bugün de golünü attı zaten. Bizim iyi bir oyuncumuz ve takım olarak aslında biz daha fazla topu ceza sahasına taşırsak, daha fazla fırsat yakalarsak Ciro da daha fazla gol atacaktır. Biraz da takıma bağlı aslında Ciro'nun daha çok gol atması. üç maç var e, bildiğiniz gibi. Bu üç maçta da e, daha en iyisini yapmak istiyoruz. Ciro savaşan bir oyuncu. E, antrenmanlarda çok iyi performans gösteren bir oyuncu. Çok iyi de bir insan aslında. Çok iyi bir karakter. Çok iyi bir profesyonel. Çok iyi bir lider. O anlamda çok iyi. Genel olarak da birçok seçeneğe sürekli zaten biz bakıyoruz.
Buyurun.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. Hocam e, göreve gelmeden önce bir enkaz vardı. Fakat bu enkazı e, uzun uğraşlar sonucunda belirli bir seviyeye getirdiniz ve e, özlenen, zaman zaman da sıkıntıya sokan, zaman zaman da alkışlanan, e, geleceğe umut veren bir takım oluşturdunuz.
Before you came, there was a wreckage. Disaster, and we tried so hard. Now better. So, of course, we can so sometimes we show applaud people, have hope for we have three weeks.
Üç hafta var ligin bitmesine. Gidecek kalacak oyuncular belli oldu mu?
We can decide who will stay, who will leave.
Çünkü kırk beş gün sonra hazırlık çalışmaları başlayacak.
So after forty-five days we're gonna start the season. So.
Yeah, no, we, of course, we have a, a vision what our squad will look like next season. Uh, the players are getting to know me, I'm getting to know them. They know my demands, how my uh, training culture needs to be. And there will be some changes, of course. Yes, I know what I want, but then football is not just uh, like this. We need to uh, agree with players to come in. Also, players here need to find somewhere else. So, but we will be uh, in a good place when we start next uh, pre-season, I'm sure. The president is now, now he can, when the election is over, uh, he can look forward as well. I, I believe uh, a lot in his pro in his project and the people in the club. There's so many good, good people around that want to help the club. So I'm very excited to, uh, to come to next season. But first, three games. We have three very important games and very difficult games because they are teams that fight to stay in the league. And we know they, they will be difficult games.
Tabii ki e, önümüzdeki yıl takımın nasıl olacağına dair belirli düşünceler içerisindeyiz. Eklemeler olacak. E, oyuncu, kalacak oyuncular olacak. Oyuncular beni tanıyorlar artık. Takımdaki oyuncuların benim ne istediğimi onlardan, antrenman kültürünü, antrenman kültürünü nasıl e, yaptığımı, neler yaptığımı biliyorlar. Onlar da bunun bilincinde. Tabii ki değişiklikler de olacak dediğim gibi. Ama buna e, karar e, vermemiz gerekiyor. İyi kararlar vermemiz gerekiyor. Yani E, gelecek oyuncularla iyi şartlarda anlaşmamız lazım. Gidecek oyunculara bir yer bulmak lazım. Takım bulup onları da onlarla ayrılmamız gerekiyor. Tabii ki bunlar e, tamamen iyi bir şekilde planladığımız e, şekilde gerçekleşmesi gerekiyor ki zaten seçim de bitti artık biliyorsunuz. Başkanımız tekrar seçildi ve onun onun da gelecekle ilgili fikirleri var. Beraber konuşuyoruz. Onun projesine ben çok inanıyorum. Yapmak istediklerine inanıyorum ve kulüpte etrafımızda sürekli bize yardım etmek isteyen yapıcı çok fazla insan var. E, bu yüzden de ben önümüzdeki yıl için şu andan heyecanlıyım. Şu anda onun heyecanını yaşıyorum, iyi olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki en önemlisi şu an önümüzdeki üç maç. Henüz sezon bitmedi. üç tane çok zor ve önemli maçımız var. Ki biliyorsunuz ki oynayacağımız üç takım da ligde kalma savaşı veren takımlar olacak. Ve bu anlamda da üç tane zor maça odaklanmalıyız. Şu an onu düşünmeliyiz.
Coach, thank you very much. Ee, Murat Erdin, serbest gazeteci. Ee, Birbirleriyle bağlantılı iki sorum olacak. Bunlardan bir tanesi e, Avrupa Ligi ile ilgili olarak. Biliyorsunuz Avrupa Ligi'nde finali iki takım oynayacak. Manchester United and Spurs.
They're gonna play.
Ee, Bu maçtaki favori takımınızı öğrenmek istiyorum öncelikle.
Which is your favorite team in Europa League? First question.
Buna bağlantılı olarak ikinci sorum şu.
Connected with my second question.
Beşiktaş'ın eski teknik direktörlerinden bir tanesi biliyorsunuz İngiliz Gordon Milne'di ve Gordon Milne Beşiktaş'ta çok önemli başarılar elde etti.
One of the top coaches of Beşiktaş, English Gordon Milne, and he had big successes in Beşiktaş.
Bütün bunları göz önüne alırsak önümüzdeki yıl Beşiktaş'ın bir İngiliz takımı gibi ya da İngiliz ekolüne sahip bir takım gibi oynayacağını düşünebilir miyiz?
When you consider all these facts, next season, can we say that Beşiktaş can have this English school, like a team like English, when you consider Gordon Milne?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Well, first of all, I had eighteen years in Manchester United, so of course they, they are my family, so fingers crossed for them. And with Gordon Milne, and uh, he's a legend at Beşiktaş, I also believe in a lot of the old school values, like I'm sure Gordon, like in Manchester United, you know, it's hard work, it's attitude, it's always fight for the team, uh, team first. And I think today was important for more than, uh, more than just one player. You know, when Necip comes on, he embodies what being a Beşiktaş player is. And it was so nice to, to finally get him on the pitch again, because he means so much for everyone in and around. It was really good to see the fans and the pl- players together. Uh, and this is what I want. I want a fighting team, hard work, because it costs nothing to work hard. It's you come to work every day and you work hard. And uh, I think we're getting better and better at this, and hopefully even better.
Yani şimdi Manchester United'da on sekiz yılım geçti. Benim ailem gibi Man U, Manchester United ve onlar için e, aslında e, kazanmalarını istiyorum. Onlar için ben de dua ediyorum diyebilirim maç Manchester'ın kazanması için. E, Gordon Milne, evet, kendisi bir efsane, Beşiktaş'ın efsanesi. Ben bu e, eski tip değerler diye old school eski tip değerlere de saygı duyan, onlara inanan bir insanım. Çok sıkı çalışmak, iyi çalışmak, doğru tutum ve önce takımı düşünmek ve bu Manchester'daki değerler de aslında benzer. Önce takımı düşünmek, sürekli savaşmak aslında bu değerler. O yüzden ben de onlara inanıyorum. Bugün de bundan bahsedebiliriz. Bugün bir oyuncuyla ilgili konuşabiliriz aslında. Necip Uysal bence Beşiktaş'ın vücut bulmuş hali. Kendisi e, herkes için çok şey ifade ediyor. Bugün de uzun süreden sonra ilk defa sahalara geri geldi. Ve taraftarın ona olan sevgisi, insanların, taraftarın ve kulübün birlikteliği, bugün birleşmeleri çok önemli. Bunu görmek çok önemli. Zaten ben de bunu yaratmak istiyorum burada. Savaşan, birbiri için savaşan, koşan, çalışan bir takım istiyorum. Çalışmanın bir masrafı yok. Çalışmanın hiçbir bedeli yok. Çalışmak, her gün işe gelip, her gün idmanı yapmak, her gün antrenman yapıp çalışmak en önemlisi. Ve bunu biz her gün, gün gün daha iyiye götürüyoruz ve umarım bu açıdan çok daha iyi olacağız gelecekte.
Son soru, buyurun.
Last question we are taking.
Yeah.
Maçkolik Enes Güntekin. Galibiyet için tebrikler. Gedson Fernandes son maçlarda rakip kaleye daha yakın konumlandırdığınızı görüyoruz.
Congrats for the victory. Gedson space is closer to the opponent's goal.
Daha önce daha derinde görev alan bir oyuncuydu.
Normally he was more deep in midfield.
Bu rol değişiminin temel sebebi nedir?
So what was the reason, main reason to change his position to more offensive?
I think he has all the energy and um, uh, the spirit to go forward. And of course, we have to have balance in the team. And today we decided to go with him because he creates so much with his movement. Of course, he um, when Alex got injured, he had to step one back, but also he's got the freedom of going forward. I think as a coach, you have to let the players be the best version of themselves. And today, Jed, or Gedson is one of, is better when he's free to go forward. Rafa today, I thought it was excellent. I think uh, you see those two, and then when Joao came on also, of course they are the, the Portuguese mafia, like I call them. They, uh, they enjoy themselves. But Gedson, very important for us with, with his penetrative runs. And he scored, of course, the, the important goal last week. And he missed the penalty.
Şimdi Gedson'un çok enerjisi var ve o ruhu da var öne gitme anlamında, ofansa yardım etme anlamında. Ama tabii takıma da bir denge gerekiyor. Dengeyi de kurmamız gerekiyor. Bugün onu e, hareketliliğinden, e, hücum anlamında, fırsat yaratmak anlamındaki hareketliliğinden yararlanmak için de O şekilde değerlendirdik. Ama biliyorsunuz Alex'in sakatlığından sonra bir adım da geri gitmesi gerekti. Pozisyon olarak biraz daha geri gelmesi gerekti Gedson'un. Ama onun ben daha özgür olduğunda, saha içerisinde o özgürlüğe sahip olduğunda daha çok iş yaptığını biliyorum. Teknik direktör olarak zaten ben oyuncularımın en iyi verimi verecekleri yerde onları değerlendirmeyi tercih ediyorum. E, Gedson da dediğim gibi biraz daha serbest olduğu zaman e, önde ilerli, önemli işler yapıyor. Rafa bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Joao oyuna girdi, çok iyi oynadı. E, Joao, Rafa, Gedson, ben onlara Portekiz mafyası diyorum. O, o şekilde onlarla şakalaşıyorum. Ki Gedson'un özelinde de şunu söyleyebilirim. Joao da oyuna girdi bu arada. Gedson'un o rakip ceza sahasına yaptığı delici koşullar, o bitirici koşullar aslında çok önemli. E, geçen hafta da çok önemli bir gol attı bizim için. Ama tabii penaltıyı da kaçırdı, onu da söyleyelim.
But also, sorry, but also Amir now is getting better in his, his fitness is better. He, he's a clear number six. So it's you have the balance with him behind him.
Amir'den, Amir'den de bahsetmek gerekiyor. Çok daha iyi şu an, fiziksel olarak da çok daha iyi gidiyor. Tam iyi bir altı numara zaten. Gedson'un arkasında da o dengeyi sağlayacak bir altı numara Amir.
Peki, teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona erdi.
Thank you. See you later.
Bir dahakine.